Evet, şimdi e, bir başka konuya değiniyoruz arkadaşlar. What are the three hardest lessons you learned in your thirties? Evet arkadaşlar, yani böyle biraz renklendirelim. otuzlu yaşlarında öğrendiğiniz en zor üç ders nedir? Edindiğiniz üç ders. En zor. Hardest, hard, zor, hardest, en zor e, dersler. üç tane olduğu için lesson'da çoğul oluyor tabii. You learned in your thirties. otuzlarınızda. You have to learn to do it on your own. Hmm. Evet, have to biliyorsunuz. Her sefer tekrarlıyoruz arkadaşlar. To ile beraber artık sahiplikten çıktı. Ne oldu? Zorunluluk. Learn öğrenmek, yapmayı, your own, kendi. Yani bunu kendi başınıza yapmayı öğrenmelisiniz. Evet arkadaşlar. Even if people are well-meaning and are willing to give you to give to you to help you. Evet, even if people are well-meaning. Well-meaning iyi niyet diyebiliriz arkadaşlar. Well-meaning, iyi niyet. Willing, e, istekli olmak. Yani istekli olmak. Gerisini biliyorsunuz zaten. E, insanlar iyi niyetli ve size yardım etmek için istekli olsalar bile, even, bile, even if, bile, even if olsalar bile, even if people are well-meaning and are willing to give you to help you. At some point, bir noktada, yani bir yerde, bir noktada, at some point, bir yerde yani, you have to learn to be self-sustaining. Kendi kendini idame etmeyi öğrenmelisin. Kendi kendini idame etme. Self-sustaining. You have to. Öğrenmeli malı. Öğrenmek zorundasın. Değil mi arkadaşlar? If you don't, you are always at the mercy of others. Eğer hani o dediğimi yapmazsan, you are daima neredesin? Mercy of others. Mercy, merhamet. Ötekilerin merhametindesin. Yani e, nedir? Yapmazsan her zaman başkalarının insafına kalırsın diye. You are always at insafına kalmak. You are always at the mercy of the others. Ötekilerin, başkalarının insafına kalırsın. Bu da çok kötü bir şey. And not everyone will care about your well-being long term. And not everyone will care about Ve herkes uzun vadede e, sağlığınızı veya iyiliğinizi, well-being, e, uzun vadede sağlığınızı ve iyiliğinizi önemsemeyecektir. Yani not everyone will care about your well-being, sağlığınız veya iyiliğiniz diyebiliriz long term. Long term uzun vadede düşünmeyecektir. Ve herkes uzun vadede sağlığınızı veya iyiliğinizi e, düşünmeyecek, önemsemeyecek. E, not everyone will care about. Care about, e, dikkat etmek, e, önemsemek. Evet. Time is running out. Vakit tükeniyor. Time is running out. Vakit tükeniyor. You are no longer in your twenties, and while you are still young enough to achieve great things. Evet, artık yirmi yaşlarda değilsiniz ve harika şeyler başaracak kadar genç iken, you are no longer in your twenties, yirmilerindeki gençliğinde değilsin. While you are still young, hala gençken, enough, young enough, yeterince geç, genç demek. Ne yapmak için? Başarmak için. To achieve. Harika şeyler, büyük şeyler. Evet, güzel gidiyor değil mi? You will not have near as much time to enjoy the fruits of your labor. Emeğinin meyvelerinin tadını çıkarmak için fazla zamanınız olmayacak. You will not have uh, as much time to enjoy the fruits of your labor. Evet. E, burayı es geçebiliriz near'i. Hani biraz konuşma dilinin lehçeleri bunlar. Burayı es geçebiliriz. Bu şekilde de şey yapabiliriz arkadaşlar. Emeğinizin meyvelerini tadını çıkarmak için fazla zamanınız olmayacak. You will not have as much time to enjoy, tadını çıkarmak. Enjoy the fruits of your labor. Emeğinizin, labor. Whatever you want to do, do it now. Her ne yapmak istiyorsanız onu şimdi yapın. Whatever, her ne. Whatever you want to do. Her ne yapmak istiyorsanız do it now. Onu şimdi yapın. Stop waiting for all the lights on the road to turn green. Yoldaki tüm ışıkların yeşile dönmesini beklemeyiniz. Beklemeyi bırakınız. Stop waiting. Beklemeyi bırakınız. For all the lights on the road. Yoldaki araba yolu, yol. To turn green. Yeşile dönmesini.
Just start somewhere and get to the next light. Evet arkadaşlar, sadece bir yerden başlayın ve bu sonraki bir sonraki ışığa geçin. Just start somewhere. Bir yerde başlayın and get to the next light. Evet. Hayat tecrübesi anlatıyor bunu arkadaşlar. Genç, o zamanlar gençmiş arkadaş ama e, tabii şu an e, işte bu iki yıl önce yazdığı bir şeydi. Evet, şimdi neden böyle bir e, tavsiyede bulunduğunu e, şimdi buradan çok daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Not even family will love you forever. Evet, sonsuza dek. Even ailen bile seni sonsuza dek sevmeyecek diyor. Evet, evet. Evet, aileniz bile sizi sonsuza kadar sevmeyecek. Kind of tied to the first one. Evet. Kind of tied to the first one. Bu birine diyor ki yani iki, ilkine biraz bağlı, ikiyle biraz bağlı diyor. Bu anlattığım ilkili olayla biraz bağlı diyor. Bakacağız nedir ne değildir. Tabii e, bunların kültürü de birazcık farklı olduğu için e, yani çocukları sokağa atıp hadi git başının çaresine bak, on yediyi geçtin hala adam olamadın falan. Evet. E, I had to lose four family members because they thought I was a loser. Oh, oh. Have to'nun, has to'nun geçmiş zaman hali her zaman bütün öznelerde had to'dur. Zorundaydım. Evet. Kaybeden olduğumu düşündükleri için dört aile üyesini kaybetmek zorunda kaldım. I had to lose four family members. Üyesini. Member, üye. Çünkü, because, cause, sebep, because, çünkü they thought, think, thought. Düşün, onlar düşünüyordular ki I was a loser. Benim e, kaybeden olduğumu düşünüyordular. Beceriksiz. Neye iş el atsa güm. Over a very stupid reason. Çok aptalca bir nedenden ötürü. Over a very stupid reason. Reason, sebep, gerekçe. Over. Yani ötürü oluyor. Over. Den dolayı gibi. Over. I was kicked out of my folks' house and rendered homeless. Kicked out. At, atılmak arkadaşlar. Evet. E, evet. Benim yani kendi e, milletimin, kendi kanımdan olan kişilerin, yani halk anlamı var ama yani kendi kabilem gibi de diyebiliriz. Kendi halkım tarafından, yani kendi öz ailem tarafından, kanım tarafından evin, evden atıldım ve evsiz kaldım. Yani rendered homeless. Dananam.
They didn't believe in me anymore. Artık bana inanmadılar. Veya artık bana inanmıyordular. I, they didn't believe in me anymore. Artık daha fazla, başka, bundan başka. Now I am having to start it all again and get myself on my own two feet. Şimdi her şeye yeniden başlamak ve kendi ayaklarımın üzerine durmak zorundayım. Now I am having to start. Now I, I am having to start it all again and get myself on my own two feet. Evet, yine başlıyorum gibilerinden. Neye? It all again and get myself on my own. Kendi ayaklarımın üzerine. It is gonna be hard but I can do it. Zor olacak ama yapabilirim. Yani going to be değil mi? Bu going to be'nin kısaltılmışı. It's going to be hard. Yani kesin gelecek zaman. Hard, zor olacak yani. Going to be'nin kısaltılmışı. Gonna be hard but I can do it. Fakat ben bunun üstesinden gelirim, başarabilirim, halledebilirim. Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Ve ne istiyoruz? Ne diyoruz arkadaşlar? Ee, yani buradaki çalışmaları e, birazcık böyle disipline edelim. Hani birkaç tane favori cümlemizi e, Türkçe İngilizce olarak ve İngilizce Türkçe olarak çalışalım. Ve lütfen paylaşmayı da unutmayalım. Lütfen paylaşmayı da unutmayalım.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda bir değişik kişiyi daha eklemiş olalım. E, değişiklik olsun, güzel olsun. What are the three hardest lessons you learned in your thirties? Evet arkadaşlar, otuzlu yaşlarınızda öğrendiğiniz en zor üç ders nedir? Make an effort to understand and give back to your parents. Evet, bu ağırlıkta e, ebeveynleriyle ilgili bahsediyor arkadaşlar. Make an effort to understand, e, gayret et, gayret göster. Make an effort to yapmaya, ne yapmaya? Anlamaya. Give back to your parents ve give back to your parents ve ebeveynlerinize, yani hem onları anlamaya hem de onları ne yapmaya? Yani anlamak ve e, anne babanıza e, bu anladığınız, onları anladığınız, onların emeklerinin üzerinizde olan emeklerini anladığınız şekilde onlara geri vermeye gayret gösterin diyor. Neden diyor? Açıklamasını yapıyor. It is far too easy. Far too easy çok kolay. Tamam. Far too easy çok kolay. To be so focused on your own life. Kendi hayatına e, bu kadar odaklanmak çok kolay.
Çok kolay. Ne? To be focused on. Şimdi focus on bir şeye odaklanmak demek. Ee, böyle çok fazla odaklanmak. Bu da burada biraz fazla odaklanmak oluyor. Kendi hayatınız. Own life. Kendi yaşamınız, kendi hayatınız. And fail ve başarısız olmak aynı zamanda. Neye başarısız olmak? To recognize, recognize farkına varmak. Sacrifice, e, hani kurban etmek ve fedakarlıkta bulunmak e, anlamları var. Ve sizin için ellerinden gelenin en iyisini yapmak için neyi feda ettiklerini kabul etmekte başarısız olursunuz. Fark etmekte. To, to fail to recognize what they have sacrificed to do the best they could for you. Evet. Evet. What they have sacrificed to do. Neyi kurban ettiklerini yapmakta. Ne de the best, en iyisini yapmak için neyin? They could for you. Sizin için yapabileceklerinin they could for you. Sizin için yapabileceklerinin en iyisini yapmaktan neyden ödün verdiklerini fark etmekte de başarısız olursunuz. Evet, recognize, e, farkına varmak. Fail, başarısız olmak. Evet. Böyle yapalım. And take the time to get to know them. Evet. Ve onları tanımak için zaman ayırın. Take time and take time to get to know them. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Yani ebeveynlerinizi tanımak için zaman ayırın. Nasıl yani insan ebeveynini tanımak? İnsan tanımak nedir? Yani e, geçmişte de aslında nasıl bir yolculuktan, nasıl bir e, sıkıntıdan, sefaletten sizi bu e, günlere yetiştirmek için nasıl bir gayretten geldiklerini bilmek, onları daha iyi tanımak demektir. Çünkü e, hayat e, düşündüğümüzden bir tık daha e, farklı şekillerde ilerliyor olabilir. And take time to get to know them. Evet, onları tanımak için vakit vakit ayırın. And realize ve farkına varın. E, evet, ve farkına varın. E, fark edin yani neyi fark edelim? That they are likely the most reliable friends you could ever have. Likely gibi e, güvenilir, e, could ever have, you could ever have, e, alabileceğinizin en iyisi gibi. You could ever have. E, evet ve onları tanımak için zaman ayırın ve muhtemelen sahip olabileceğiniz en güvenilir arkadaşlar olduklarını fark edin. Fark edin. They are likely, muhtemelen, likely the most reliable friends, en güvenilir arkadaş you could ever have, edinebileceğiniz en güvenilir arkadaş. Bu edinebileceğiniz diye çevirebiliriz. You could ever have, edinebileceğin yani olabileceğinin en güvenilir arkadaşların.
Çok güzel bir cümle. Ailenle ilgili söylüyor arkadaşlar burada. Yukarıda biraz daha e, farklıydı olay. Burada bir tık daha farklı. Hayat dersleri arkadaşlar. İnsanların yaşadıkları farklı farklı sınavlar. Bu da belki de o annesi babasından öyle e, değişik değişik sıkıntılı şeyler yaşamış ama artık bir ayağı toprakta olan bir insan, yani yaşlı bir insan, belli altmışlarına dayanmış. E, muhtemelen arkadaşlar artık telafisi olmayan şeyler için e, farklı pişmanlıklar duyuyordur. Times moves so fast. <laughs> Vakit çok hızlı ilerliyor. And then they are gone. Evet arkadaşlar, zaman çok hızlı ilerliyor ve ve onlar ölüyorlar. And they are gone. Bir de bak, hani gitmiş. They are gone. Hani hem gitmiş anlamı vardır normalde, bir gidip gelmeyle ilgili muhabbet ediyorsanız bunu gidip gelme gibi kullanabilirsiniz. Yani present perfect, değil mi? Ama ve lakin normalde biri için he is gone, yani he has gone demiş olursunuz. Aa, yani öldü anlamı var. Died gibi. Gitti. O gitti der gibi yani. Regret lasts an awfully, evet, bunu da işaretleyelim. Evet. Regret lasts an awfully long time. Evet, pişmanlık çok uzun sürüyor. Evet, last o sürmek demek. Pişmanlık, evet, pişmanlık çok uzun sürüyor. Yani öyle geçmiyor. Bir an pişman oluyorsun, geçmiyor. Ona dikkat edin. If you love someone, tell them. Birini seviyorsan ona bunu ifade et. Yani etrafındakilere, onlara, aslında içinde hissettiğin şeylere, bu annen, baban, eşin, dostun, çoluğun, çocuğun, hani nasıl bir kültürden geliyorsan artık reaksiyonunu göster yani, ortaya koy. Olumlu manada özellikle. Never start a business. Evet, şimdi farklı bir konuya geçiyor. Hayat ders veriyor ya. Never start a business without having an exit plan. <laughs> Hani böyle yangın çıkışlarında exit olur ya, çıkış planı. Evet. Asla diyor bir işe diyor bir çıkış planın olmadan başlama. Without, sızsız. Business, businessman, business people, iş adamları falan. Without having an exit plan. Evet. Ee, çıkış planı olmadan, having edinmeden, yani burada edinmeden başlama. Çıkış planınsız.
It takes so much time and sacrifice to start a business. Bir iş kurmak çok zaman ve fedakarlık gerektirir. It, it takes ne demekti arkadaşlar? Sadece it takes hem yol mesafe süreç olarak alması hem de bir hani zaman birimi yani. It takes so long, it takes time to focus on something. Bir şeye odaklanmak vakit alır. It takes couple of hours to get there. Oraya varmak birkaç saatinizi alır. It takes one hour uh, to bring them. Onları buraya getirmek uh, bir saatinizi alır. It takes uh, ten hours to finish that book. Bu şu kitabı bitirmek on saat sürer gibi. It takes so much time. Çok vakit alır. Ne? Ve ne, e, ne yapar? Hani iş kurmak. Sacrifice to start a business. Evet, e, bir iş kurmak çok zaman ve fedakarlık gerektirir. Yani sacrifice to start a business. Kurbanlık. Yani e, fedakarlık gerektiriyor. Evet. And if after putting in all that effort you discover that, ve tüm bu çabayı gösterdikten sonra bunu keşfedersiniz ki, şunu keşfedersiniz. Putting in all that effort. Evet, bütün bu çabayı gösterdikten sonra, koymak diye değil de gösterdikten sonra discover. Keşfedersiniz ki, yani Discovery Channel var ya, keşif kanalı, doğa keşif kanalı falan, canlılarla ilgili. Evet. Ee, it is not something that has an intrinsic value. İçsel bir değeri olan bir şey değil. It is not something that has an intrinsic value. İçsel değeri olan bir şey değil. That someone will want to buy when you are ready to sell. Satmaya hazır olduğunuzda birinin satın almak isteyeceği içsel bir şey olmadığını görürsünüz yani. Someone will want to buy when you are ready to sell. Satmaya hazır olduğunuzda. It can be hugely disappointing. Evet, tam da satmaya hazır olduğunuzda alanda çıkmadığı için it can be hugely disappointing. Disappoint, hayal kırıklığı, büyük ölçüde hayal kırıklığı yaratabilir. Büyük ölçüde hayal kırıklığı olabilir. Huge, kocaman devasa anlamı var. E, burada da hani hayal kırıklığının da devasalık boyutu da gözler önüne serilmiş oldu arkadaşlar. Evet. Bu videoyu arkadaşlar tabii ki e, paylaşacaksınız eminim. E, bu kanal büyüyecek. Kanal büyüdükçe de bizim motivasyonumuz artacak.
İşimizin, gücümüzün, meşguliyetimizin, çoluk çocuğun, bütün bu şeyin arasından bizi, beni burada hareketlendiren o muazzam konularla, aşkla ve şevkle en faydalı ve en kullanışlı kalıpları sizinle paylaşmış olacağım. Bakın dikkat edin. Önüme gelen her konuyu sizinle paylaşmıyorum. Tamam mı? Bazen karamsar olabilir tek tük böyle karamsarlıklar çıkar ama o da hem hayat dersi için hem de kalıpları için e, bazen size paylaşıyorum. Çünkü bunları halk yazdığı için, halk diliyle yazdığı için çok kullanışlı kalıplar. Yani bu memleketlere gittiğinizde veya iş yapacağınız zaman insanlar sizinle bu dille konuşacaklar, tamam mı? Yani makale diliyle konuşmayacaklar. Mail yazarken de bununla yazacaklar. İlkin bir formül olur, sonra tekrar yine buna dönerler. Anlaştık. Yani bu dili, bu burayı kullanıyor. Buradaki kalıplar kullanılıyor her zaman. Tamam mı arkadaşlar? He, bunlara biz o kadar da güzel geniş tarıyoruz ki tek bir yazarın kitabını alıp beş yüz sayfa okumuyoruz. Her farklı insandan, her farklı yerden ne yapıyoruz ha gençler? Ee, kendini genç hisseden dinamik zihinler. Your Turn'un ilk derslerinde de tabii vurguladığım gibi. Sizlerden ricam yani bu seçkin kalıpları böyle es geçmeyin. Bir izlediğiniz video, aa ben o videoyu izledim. Yani İngilizce öğrenirken böyle bir şey, böyle bir cümle çok affedersiniz saçma. Ya ben o videoyu izlemiştim. Ya ne yap, izledin, yuttun mu videoyu? Bütün kalıpları biliyor musun? Türkçe yazılmış, çevrilmiş hallerinden İngilizcelerini getirebiliyor musun? Hayır. O zaman o video bitmez. Bir dilde bitmez. Ben bunu izlemiştim, pratik yapmıştım ben bu videoyla diye böyle bir eskime söz konusu değil dil öğrenirken. Film izlemişsin de bir daha izlemek istemiyorsun gibi. Öyle bir şey yok. Hiçbir ders, hiçbir video eskimez. Gramer, gramer dersleri hariç. Gramer, dil bilgisi dersleri hariç. Ama çeviriler eskimez. Kolay kolay eskimez. Yani bir kez izleyip geçmeyin. Bir, bir hafta sonra bir kere daha bakın. Ee, bakın ki uzun vadeli hafızaya geçsin. Tamam mı? Yani biz burada ciddi anlamda bir efor sarf ediyoruz. Yani bunun karşılığı, sizdeki karşılığı bundan azami şekilde istifade etmeniz. Tamam? Yani abone olup e, aboneler çoğaldıkça vesaire vesaire e, hani YouTube'dan gelirler elde etmeye başladığımızda e, bu durum ne olur vesaire vesaire, bu olay bundan önce bu olay var. Çünkü bundan daha kolay videolar var para kazanmak için. Tamam mı? Bu olay da böyle para kazanma olayı değil yani. Motivasyonumuz, ana motivasyonumuz o değil. Lütfen, tamam mı? Bu yani biz madem ben bu kadar e, sıkı bir şeye maruz kalıyorum. Yani havada taklalar atıyorum. E, orijinal bir şeyi orijinal kalıplarla vermek için Türkiye'de böyle kaç tane var? Dünyada böyle kaç tane var? Yani bunları size böyle pratik olarak sunan. Quora gibi canavar bir şey içerikleri, çok zengin içerikleri. Oxford'da bile bu içerikler bu kadar zengin içerik yok.
Yapamaz çünkü. Ama ben e, inşallah telif yemeyeceğim ümidiyle de, çünkü e, link de bırakıyorum ve yazarlarıyla da irtibata geçiyorum yer yer. E, böyle işi götürüyoruz sizin avantajınıza yani. Ve bu da sonsuza kadar gidecek diye de bir şey yok. Bundan istifade edin. Her zaman bu pandemi süreçleri vesaire her zaman böyle vakit bulamayabilirsiniz. Şimdi paylaşımlarınıza bakıyorum. Yorumlarınızın kıtlığına ve paylaşımlarınızın kıtlığına bakınca bunu böyle ifade etme gereksinimi duydum. Teşekkür ederim.